Hepimizin çeşitli zorluklar çektiği pandemi sürecinden en kötü etkilenen insanların bir kısmı da müzisyenler oldu. Biz Sentor olarak sabit bir gelir kaynağı olmayan ve sosyal etkinlikler gerçekleşmediği için sıkıntılı süreçler geçiren müzisyenlerin öğrenmek isteyenlere özel ders ve kurslar verebileceği, öğrenmek isteyenlerin ise istediği eğitmeni kendi seçip ve onunla anlaşmaya varıp eğitim görebileceği bir uygulama tasarladık. Bununla da kalmıyoruz. Uygulamada ara ara canlı çevrimiçi konserler, abonelik ve üyelik sistemleri, puanlama gibi pek çok özellik bulunuyor. Bu sayede hem müzisyenleri maddi ve manevi açıdan biraz rahatlatacak hem de öğrenmeye aç insanların ihtiyaçlarını biraz olsun giderebilmiş olacağız. Öte yandan sosyallik konusunda sıkıntı çeken, evinde canı sıkılan pek çok insan da çevrimiçi konserler ile keyif alacak. Benzer faaliyetleri olan, hali hazırda bulunan bir takım rakip aplikasyonlar olsa da profesyonellerden eğitim alınabilecek tek platform Laka. Ayrıca Laka parasal anlamda sıkıntı yaşanmayacak, her maddi duruma göre bir şeyler bulunabilecek tek oluşum olduğu için rakiplerinin önüne geçiyor. Diğer birçok uygulamada canlı yayın özelliğinden konserler yapılsa da bunların yüksek kaliteli ve tatmin edici olmadığını söylemek mümkün. Laka bunun da önüne geçiyor ve çalanın da dinleyenin de keyif alabileceği serbest bir imkan sunuyor. Müziği seven, dinleyen yahut yapabilen herkese hitap eden Laka'nın insanların birbiriyle konuşurkenki aktarımlarıyla sosyal mecralarda sıkça yer bularak yayılacağını öngörüyoruz.